Kalu demiş olacaklar ki <clears throat> lem nekü minel musalline. Biz namaz kılanlardan değildik. Bu tercümeyi böyle göreceksiniz. Hayır. Burada konu bu değil. Ya inanmayan adamın namazından sorulur mu? Daha inanmamış bu be. İnanmayanın namazından, zekatından konuşulur mu ya? Birkaç ayet var bu konuda gerçekten çok son derece yanlış tercüme ediliyor. Surenin otuz bir ve otuz ikinci ayetleri, Kıyamet suresi, yani yetmiş beşinci surenin otuz bir ve otuz ikinci ayeti. Cehenneme gideceklerle alakalı Cenab-ı Hak dört nitelik sayar. Cehenneme gidecek adamlarla alakalı dört nitelik sayar. Bu niteliklerden biri fela saddaka. İkincisi vela salla. Üçüncüsü velakin kezzebe. Dördüncüsü vetevella. Dört tane. Şimdi bunu tercüme ederken nasıl diyorlar biliyor musun? Fela saddaka. Sadaka vermezdi. A. Vela salla, namaz kılmazdı. Böyle tercüme olmaz. Fela saddaka, hakkı tasdik etmezdi. Hiçbir doğruyu teslim etmezdi. Vela salla, Allah'tan yana olmazdı. Allah'a destek olmazdı. Allah'ın dinine yardım etmezdi. Velakin aksine kezzebe, tasdik etmediği gibi yalanlardı ve tevella, Allah'a yardım etmek, onun dinine destek olmak yerine yüz çevirirdi. Yani saddakanın zıddı kezzebedir, sallanın zıddı tevelladır. Maksat sadaka vermek ve zekat vermek veya namaz kılmak değil. Allah'ın dinine, onun prensiplerine dair bir gönül vermemek ve Allah'tan yana olmamak, onun dinine destek olmamak manasına gelir. Burada da mana aynıdır. Lem nekü minel musallin. Biz Allah'tan yana olanlardan değildik. Yani Allah'ın tarafında değildik biz. Onun değerlerini tasdik edip ona yürek vermezdik. O değerlere sadakat göstermezdik. O değerlere yardım etmezdik. Ondan yana tavır koymazdık. Allah'tan yana değildik. Yani gömleğin birinci düğmesini yanlış düğmeledik demek istiyorlar. Birinci düğmeyi yanlış düğmeledim, ondan aşağı hepsi yanlış gider zaten.